Bana bir baksanıza, ben muhteşemim.
I mean, look at me. I'm fabulous. I'm a Colombian transgender woman doing a PhD in molecular biomedicine.
Moleküler tıp alanında doktorasını yapan Kolombiyalı trans bir kadınım.
The fact that I am representing so many different minorities and I'm also succeeding, and that I also get to help people.
Çok sayıda farklı azınlığı temsil ediyorum. Bunda da başarılıyım. Ve insanlara da yardım edebiliyorum. HIV gerçekten benim sadece küçük bir parçam.
Literally, HIV is just a part of me, and I'm a warrior, and I don't really need anybody's pity.
Ben bir savaşçıyım ve kimsenin bana acımasına ihtiyacım yok.
Transgender women can be as beautiful and as fabulous and as powerful as they allow themselves to be.
Trans kadınlar kendilerine izin verdikleri kadar güzel, muhteşem ve güçlü olabilirler.
We already went through hell to become the women that we are, right?
Zaten olduğumuz kadına dönüşmek için cehennemi yaşamadık mı? O süreç savaşta olmak gibiydi.
The transition was like going to war. This HIV should not be anything that we cannot handle.
HIV baş edemeyeceğimiz bir şey değil.
We can handle this, we can handle much more.
Bununla baş edebiliriz.
I will do everything in my power to change the world until every person is fully informed, until every person has overcome their fears, both to the infection, but also to transgender people.
Daha fazlasıyla. Her bir birey tam bilgilenene kadar, herkes hem enfeksiyona hem trans bireylere yönelik korkularından kurtulana kadar dünyayı değiştirmek için elimden geleni yapacağım.
And
Hiçbir yere de gitmiyorum.